Neden aşırı fedakar insanların yanında hep bencil insanlar olur? Neden biri aşırı merhametliyse hep sahtekarlara denk gelir? Aşırı titizsen pasaklıyı, aşırı merhametliysen sahtekarı, aşırı mükemmelliyetçiysen hep çevrende umursamaz insanları neden bulursun? Sebebi ilahi sistemin denge yasasını bozuyor olman. Sistemde iyi ya da kötü yok. Her şey zıttıyla var. Bir konuda aşırıya kaçtığın zaman onun tam zıttı bir olay ya da kişi gelerek aslında seni dengelemeye çalışır. Aşırı iyi olduğun zaman kendi kul hakkına giriyorsundur. O yüzden ilahi sistem aslında seni sınamaz. İlahi sistem sadece seni dengeye getirmeye çalışır. İlaçla zehiri ayıran her zaman ölçüsüymüş. İçtiğin ilacı düşün. İki tane fazla içsen seni zehirler. Yani ilahi sistemde her şey denge ve ölçü. Hangi konuda aşırıya kaçıyorsan onun tam zıttı gelerek seni dengeleyecektir.